Team ALF kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Team ALF kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle soru cevap videosu çekeceğiz. Uzun zamandır YouTube'a video atmıyoruz. Biz de dedik ki ilk videomuzu soru cevap videosuyla açalım dedik. Çünkü sorular aşırı birikti. Hepiniz bu soruları çok merak ediyorsunuz.
Soruları tahmin edebiliyorum. Çok İnşallah zor sorular yoktur.
Ben de tahmin edebiliyorum.
İnşallah katlar katlar sormazlar Enes.
Malum korona yüzünden arkadaşlar video çekemedik.
Bilal.
Kendimize ev, ofis falan tuttuk. Bir şekilde sizleri videosuz bırakmamaya çalışıyoruz.
O zaman lafı uzatmayalım, hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sorduğunuz sorular bizim YouTube videomuzun yorumlarında oluyor. Hemen buradan direkt ilk soruyu seçiyorum. Hatice Demirtaş sormuş bunu. Yeni kız neyiniz oluyor demiş. Ee, <laughs> bir şeyimiz olmuyor.
Elimin kızı. <laughs>
Yani videolarımızda kız oynatmak zorundayız yeni içerikler bulmak için. O yüzden biz de mahalleden hani uzun zamandır tanıdığımız bir arkadaşımıza rica ettik videolarımızda oynaması için. Öyle yardım amaçlı geliyor.
Öyle yani.
Yani grubumuzda şu anda bir kız yok. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Sevgiliniz var mı? Var mı Enes?
Düzine düzine. Vallahi yok.
Vallahi yok.
Vallahi benim de yok.
Safız. En saf.
Aynen.
Biz duvara tırmanıyoruz
En
Bil saf.
arkadaşlar.
saf pişik.
Yok, bilen can.
Bilencan.
Bilen can aynen.
Sonsuz. Kilit kalp. Bardaklarımız nasıl arkadaşlar? Kendimize.
Şey burada Can yazıyor arkadaşlar. Burada da fotoğrafım var.
Evet. Tuğba Kılıç sormuş. Hasan Taylan neden profil fotoğrafınıza sizi koydu yoksa birleşiyor musunuz? Ankara'dan selamlar demiş. Ankara'ya buradan kocaman selamlar olsun.
Şimdi selam.
Bunu Enes açıklasın. <laughs>
Hasan abiyle bir hediye yarışması yapmıştık TikTok'ta canlı yayında. Ben de kendisine e, yaşı büyük olduğu için, abi dediğimiz için hani öyle yok yumurta kır kafanda, yok sütü dök, ona git buna git buna dök diyemedik. Ben de ondan öyle bir şey rica ettim. TikTok'ta bir haftalığına bizim profil fotoğrafımızı yaptı. Bizim fotoğrafımızı profil fotoğrafı yaptı.
Hasan abiye de buradan kocaman selamlarımızı iletiyoruz. Hasan abicim seviliyoruz.
Seviyorsun kral.
Selamünaleyküm.
<laughs> Onu niye okumadan geçtin? <laughs>
Oğlum düzgün sorular okuyun kurban olayım ya.
Abi bu soru hepinize, Antep'e gelir misiniz demiş. Döndü Bozkurt. Arkadaşlar şehir dışına çıkmayı düşünüyoruz. İnşallah Antep'e de uğrarız bir gün.
Geleceğiz inşallah inşallah. Antep'ten ötedir Maraş
Ee, hemen sıradaki soruyu soruyorum.
Sen sus
yanı.
Ahmet Çetinkaya sormuş bu soruyu. Bilal abi bir ara Bilal abi bir ara polisler almıştı. Nereye götürdüler demiş.
Dağa.
Zurnanın zurt dediği yer arkadaşlar.
Ee, telefonum bir ara benim çalındı arkadaşlar. O yüzden hani biz de polis çağırdık. Olay yeri inceleme falan geldi. Hani olduğumuz yer kapalı bir ortamdı. O yüzden hani parmak izi falan filan ben bayağı şikayette bulunmuştum. Konu biraz uzun aslında. Neyse anlatayım.
Ya aslında konunun içeriği var ama insanlar merak ediyor kanka.
Ya olayda sadece benle Enes vardık arkadaşlar. Telefonu koymuşum şöyle masaya. Hani etrafımızda hiç kimse yok. Yani telefon pat diye kayboldu. Ben anlamadım niye kayboldu.
Enes'in tarafındadır.
Aynen.
Nasıl ne bileyim oğlum?
Yani
Hırkız girdi oğlum işte.
hı, yani hırkız girmedi kardeş yani.
Ne? Ben çaldım abi.
Kardeş hırsız girse anasını satayım. Senin telefonunu da alır, cüzdanınızı da alır. Niye bu çocuğun telefonu çalacak?
Şimdi ortada benim telefonum var, cüzdanım var, Enes'in telefonu var, Enes'in cüzdanı var.
Oğlum bu mevzuyu...
Yani benim dediğim gibi ortada benim telefonum var, Enes'in telefonu var, benim cüzdanım ortada. Cüzdanım içinde illaki para var, Enes'in de cüzdanı var, Enes'in cüzdanının içinde de para var. Hani ne bileyim bizim orada canımız var, bize dokunmuyor adam, geliyor koskoca evden sadece benim telefonumu alıp çıkıyor.
Ha.
Cüzdanın zaten yeri değil, cüzdandaki paraya dokunmamış yani.
Adı üstünde cüzdandaki para dokunmamış, gelmiş benim telefonumu çalmış.
Yer he, dokunma.
Yani artık ne garezi varsa ben anlamadım.
Kardeş ben o gün yoktum yani ben düşünüyorum aklıma da kimse gelmiyor çünkü orada bilmiyorum kimse bilmiyordu yani.
Ya şimdi hani diyeceksin.
Yani niye senin telefonun duruyor onunkini çalmış?
Kardeş demek adam benim profil fotoğrafıma bakmış demiş ki bunun telefonu çalınmaz.
Aynen bak senin telefonun yani komik değil. Şimdi bunu geç de.
Enes niye dalga alıyorsan ki kardeş?
Yani şu an ciddi konu var burada.
Ne daha? Neresi ciddi oğlum? Ne, nesi ciddi?
Ee, şimdi polis diyor ki bana, polis diyor ki bu hayatta en yakın arkadaşına bile güvenmeyeceksin diyor.
Ya geçmiş bitmiş kardeş ya. Ee ben mi çaldım?
Adam resmen bana diyor ki işte sana suç atmaya çalışıyor.
Hı.
Sen orada hele daha ha ha gülüyorsun. Yani suçluluk şüphesinden mi oluyor bu?
Dalga alıyorsan işte oğlum.
Ben anlamadım ki. Hani şikayetçi olacağım, hani kalkıp da kaç yıllık arkadaşıma ben
Kardeş,
Kardeş zaten
şikayetçi olamam.
senin senin telefonun aynısından bir kere bende de var.
seni kötü yani.
Tam bir tane daha olsun demişsen bilemem yani.
Ben senin telefonu niye? Oğlum ben senin telefonu niye çalayım?
Ben sana benim telefonumu çaldın demedim. Ben
Kardeş niye bir durduk yere bir dakika da sanki anası satayım karın ağrı mı var üstten abi sana nasıl? Sana çaldı mıydık?
ya misal bu değil mi? Ben ev biliyordum, ben geldim aldım değil mi? Sen şu an kendi üstüne mi aldın sen yani?
Sanki he. Oğlum kimse sana demedi telefonu çaldın mı diye. Ben çalmadım.
<laughs>
<laughs>
Oğlum
Gülüyorum.
ne kadar la verin, verin parasını sen gir kendine.
yedi milyar ver.
Tamam al at IBAN'ını at yeter ki bu kadar.
yedi milyar kolay mı oğlum?
Enes dalgaya mı abi de bak videoda hani oğlum.
Saçmalısız oğlum, geçmiş bitmiş yani.
Ya nasıl
Madem
Oğlum bu
geçmiş bitmiş oğlum? Bak benim
kardeş.
çocuk emek vermiş.
emeklerim var. Neye geçmiş bitmiş?
Emek vermiş o telefonu almak için parasını biriktirmiş.
Diye geçmiş. Tamam da oh telefonu çalınsın ama geçmiş bitmiş ne olacak? Bir tane daha alırız.
Vallahi billahi.
He oh ettim. Param var gittim aynısından bir tane daha aldım.
Canından artık mı lan?
Tamam oğlum canın sağ olsun, ne olacak?
Ya neyin canın sağ olsun? Canım sağ olsaydı dedin ki kardeşim sen dur. Ben sana yenisini alacağım diyelim o zaman kardeşliğini yapaydın bana.
He ben dedim o zaman paran yoksa ben vereyim.
Oğlum paran paran mı yok sanki la, paran paran yok muydu?
Olsa bile oğlum yani koskoca para üç beş milyon değil bu.
Abi ben diye demiş ki biz olmaz. Ben sana demedim kanka paran yoksa ben de destek çıkayım.
E niye ben
Ha ama bak sen
Yarısını ben vereyim.
çıkmayacak mıydım sanki?
demedin oğlum sen öyle bir şey çıkacağım diye. Bak Can dedi ki kardeş gel ben ikisini ben vereyim, üçünü sen ver, işte beşini buradan şey yap, oradan şey yap. Sen kalkıp bir kere demedin ki Bilal abi bu da benden olsun. Abi telefonu çalınmış.
Yani vermeyeceğin olsa insan bir der bir.
Yani bak bunu da vermeyeceği yok parayı.
Bak bu da vermiyordu. Yanından hani gönlüm hoş olsun diye dedi ki yardım eder miyim sana dedi.
Kabul edeydi belki ya verecektik.
Kardeş ben sana şunu söyleyeyim, ben açık zaten tanısın. Ben yaptığım iyiliği şeyi kalkıp şey yapmam.
Ben seni ne tanıyacağım oğlum, ben babama güvenmiyorum.
Tanıyacağım yine oğlum.
Ben, ben sen bana güvenir misin kardeş?
O senin derdin kardeş.
Sen bana güvenir misin?
O senin derdin kardeş.
Kaç, neyi benim derdim?
Ben mesela ikizlere güvenirim.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Bak ben senin kaç yıllık arkadaşınım. Sen bana güveniyor musun? Tam net olaraktan.
Yok baba güvenmiyorum.
Ya kimse kimseye güvenmiyor ki benim de.
Ben güvenirim kardeş.
Ben güvenmiyorum kardeşim.
Niye güvenirsen?
Neye güvenirsen? Ne tanıyorsan ki sen beni?
Ha, belki benim için de arkada bir şey bir şeyler var. Hey yavrum ey.
Ha o kadar güvenirsen, tan o, çok tanıyor musun sen beni?
Tanıyorum.
Aşırı her şeyimi bilirsen de.
La şimdi ne düşünürüm? Abi ne düşünürüm ben senin hakkında belki?
Ha yani ne bilsen ki ben burada oturdum
Sögü sen içinde he?
Ben söksem sen sokakta...
seninle video kasıyorum.
Az dur dur. Söksem böyle içinden mi sökeceğim oğlum seni?
Yüzüme mi sökeceksin?
Ben yüzden sökerim.
Abi şu videoyu da bir durdur.
Abi harbiden ya.
Rezil rüsva olduk ya.
Ya çekeceğiz videonun da sizin de
Vallahi ya.
Çekmiyorum abi ya, ben video video çekmiyorum.
yeter.
Kardeş göstersene bu nasıl hayattan trip atsan.
Sokak videosu ya. Videosu.
La bir tane telefona sebep kalkma.
Lan ne telefonu oğlum?
Oğlum! La madem böyle bir şey vardı kardeş ya da benden şüphelenirdin, karakoldaydık diyeydin ki ben bundan şüphelenirim.
Oğlum sen şahsen bana der misin abi ben bundan şüphelenirim diye?
Tamam da ay, ay şimdi burada bunu yapacağım, polise söyleyeyim.
Ben sana ayıp olmasın. Bak ben sana ayıp olmasın diye kalkıp hiçbir şey yapmıyorum sana. Sen de ha ha girirsen.
Ee,
Sen yine dalga verirsen işi yok ha.
Yok ben olsam şöyle yapardım.
oğlum ben sana diyorum ki canın sağ olsun, alırız diyelim kardeş.
E aldın mı?
Alaydım.
Ee tamam.
Al, alaydın alırdık. Aldın mı?
Her şey laf icraate geldi mi pamuk şeker anasını zaten. Vallahi.
Zaten pamuk şeker ne? Racon kes sen her şeye de.
Öyle olay değil oğlum laf etmek.
Bir şey demiyorum kardeş. Git tamam mı? Git polise de ki ben bundan şüpheleniyorum.
Diyecek sözün yok oğlum çünkü.
Derim.
La harbi direm la ben benim aklıma
Ya benim damarıma bas dedi ki kardeş git beni şikayet et. Dedi ki abi ben Enes'ten şüphelenirim. O telefonu senden <laughs> Enes. Yani bak şu an kardeşimsen diye ben sana bir şey demiyorum, tamam mı? Yani sırf ayıp olmasın diye ne parasını istedim senden.
Vallahi billahi.
Ne dedim git telefonumu getir. Hiçbir şey söyledim mi sana? Söylemedim. Yani illa desen ki bilal git oradan bana. Ver polis ismi. Polis anında bulsun telefonu.
Öyle aldı tek şüpheli olarak bu gözüküyor zaten şu an.
Onu istiyorum. Ya ben seninle ben seni sevdiğim için seninle kötü olmak istemiyorum.
Sabır.
Hele de gülür ya.
Abi kapataydın yayını.
Oğlum gülme.
La dur tamam dur.
Ne gülüyorsun? Hele de bak pişkin pişkin gül.
La al amına koyayım, al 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 oğlum al.
Ne la oğlum telefonu istemiyorum telefonu.
La.
Hele buna lan.
La ne kilo altı yedi bin lira la Atiban'ın yollayayım la la buna la.
E tamam atacağım anasını satayım. Ver la parasını. Ver la parasını.
Ver la ver.
Abi dur
Ver la.
Ver parasını.
zaten tükürme amına koyayım.
La şimdi.
Hele buna ya. Hele her şeyi
Tamam ya küfür etme ama.
Oğlum şikayetçi olurdum madem şüphelendin, git polise de ki kardeş.
Oğlum seni şikayet etse bu çocuk baban gelecek.
Ver baba. Ver baba telefonu. Ver baba telefonu.
al.
Deden gelecek hep sıkıntı.
Ver baba telefonu.
Al.
Ver abini.
Ne ver? Ha al.
Ver abi telefonu.
Hele buna ya. Hele her şeye racon kesin.
Arıyorum polisi tamam mı?
Oğlum bak şu an haksız durumdasın sen.
Polisi arıyorum.
Ya sen haksız durumdasın.
Oğlum tereyağ gibi üstüne çıkmaya
Polisi arıyorum.
Sen haksız durumdasın.
çalışsın.
La bir elin kolunu çek. Polisi arıyorum tamam mı?
Sen haksız durumdasın. Ya oğlum sen haksız durumdasın.
Polisi arıyorum diyeceksin ki ben bu adamdan şüpheleniyorum.
Kardeşim sen şu an haksız durumdasın. Bir sus.
Tamam elin kolun bir çek.
Haksız durumdasın sen şu an.
La kalkıp özür dileyecek ya da kusura bakma diyecek,
Az dur, az dur.
Özür dileyecek değil.
benim üstüme geldi ya.
Hem suçlusan hem güçlüsen. Tereyağı gibi üstten çıkmaya çalışma. Ver polisi arayayım.
Lan oğlum bir sussana bir.
Git abi polis
La bir
Oğlum her şeye
merkezi orada.
sussana kardeş.
Git.
babalanma.
La bir sus.
Her şeye babalanma.
<laughs> Gel oğlum.
Babalanırsan oğlum ne polis var? Polis ne bok yapacak bu saatten sonra?
Bitti oğlum bitti.
Kardeş de ki bak de ki.
Bir ay geçti telefonu.
Ha şimdi arayacağım ha, tamam mı? De ki bu adam benim telefonumu çaldı, gelsin. Gelsin gerekirse parmak izinden baksın.
Hiç hiç aramaya hiç gerek yok. Ben zaten kendim buradan çıktıktan sonra kendim gideceğim zaten.
Kardeş.
Ben buradan çıktım.
Aradır amına koyayım.
Bırak oğlum ara.
Oğlum neye göre polis arıyorsun? La hele bak.
Aradım mı ne olacak?
Allah'ım çıldıracağım oğlum, neye göre polis arıyorsun?
Gel beni gelip beni alın mı diyeceksin?
Ne, neye göre polis arıyorsun?
Tamam gelsin alsınlar onu.
Gelsin alsana. Bir aydır nerede aklın?
Ben o telefonu polise gitmeyeceğim. O telefonu ben demirem demirem kardeş.
Yavrum.
Bak seninle ben bu konuyu konuştum kardeş. Ben senin insan gibi konuşacaktım diyecektim Enes. Bak böyle böyle telefonum sen de bilirim. Yani dedim ki al o telefon senin olsun, git kefen paran olsun dedim, tamam mı? Diyecektim ver yarısını paranın, yarısını ben vereyim, kendime yeni bir tane telefon alayım dedim. Olmuyor çünkü bundan. Olmuyor dedim kardeş, ben insanlık bilmem, adamdaki şeye bak. Oğlum, oğlum gülme lan, ne gülüyorsun?
Oğlum el kol hareketi yapma bana bak, ben sikerim telefonu da seni de şimdi ha sik.
Ya vurma la vurma. Acınızdan
Ya.
Siktir git lan.
Siktir git amına koyayım.
Siktir git amına koyayım.
Oğlum elini kolunu çek.
Tamam.
Hadi lan.
Hadi lan.
Ya bak.
Git amına koyayım. <laughs> Oğlum ya. Çok pis yüklendik la.
Oğlum lan kıyamadım, vurdum mu?
Oğlum o çok sert vurdum manyak ya. Benim içim, içim cız etti ya.
Gaza geldim. Gel çağır gel.
Çağıracağım emin. Team kanka. Kanka demeyeyim.
Gel yalandan barıştırma ayağına bir alkış tak.
Tamam dur. Oğlum çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. İyi seyredin.
Abi Enes'le dövüşürsen sorumlusu sensin.
Sessiz ol.
Bak bak şimdi arkadaşlar, şimdi iz, iyi izleyin bak. Yapacağım şeyden sonra Enes çıldırmazsa iyi.
La bak yine iki tane burada bir iki dakika laf söz konuşun anasını satayım. Adamın arkasından vurup atmayın oğlum.
Konuşacağım ne konuşacağım bunu ya?
Nereye gitsin? Allah diren lan burada.
Gel otur. Şş. Az gel otur bir.
Gel buraya.
Az bir gelip otursana kardeş.
Ne oğlum ne?
Gel otur.
Gel lan buraya. Ne arkanı dönüyorsun sen, otur lan buraya.
Adam akıllı videomuzu falan çekelim, bunları sonra oturup konuşalım.
Abi sen kaydı durdurdun değil mi?
Durdurdum.
Rezil edecek millet anasını satayım.
Bir tane top bine getirsene içeride.
Ne edeceksin toplu ne?
Kardeş. Sin zoruma gitti biliyor musun? Sen sinirlendim o yüzden kusura bakma. Gel helallik verim senden.
Ya git oğlum ya.
Ya bir gel.
Kardeş size ben bir şey demeyeceğim tamam mı?
Ya az bir...
Size ben helal olsun diyeceğim.
Ben senden şu an helallik alayım.
Ben sana bugün şunu söyleyeyim. Bu zamana kadar size ben bu güveni veremediysem eğer.
Evet.
Tamam mı?
Oğlum bak bu çocuk.
Helal olsun sana hiçbir şey demeyeceğim.
Ha baba.
Sen bir sus.
Ha baba.
Olayda yoksa hani yani boş boş konuşsan.
Buldum buldum.
Ne yok sen oğlum çocuğun şeyini ben bilirim
Buldum.
Oğlum biz kalırdık.
anasını.
Sen neyi bilirsen neyi
Sana WhatsApp'tan
Aynen
konuşsan ki?
attığım Sana
ben sizin ikizi bilirim ama.
Ama altı milyar benim gözümde mi oğlum?
WhatsApp'tan attığım mesajı gördün mü baba? Az bir dakika oğlum.
Bu zamana kadar param var hesabı
Oğlum ayıp, bir sus ya. Bir
Sus lan sus babasına
yok.
sussana ya.
konuş.
Konuşma bir ya.
Boş boş konuş yani.
He, gördün mü mesajı?
Benim canımı sıkma.
Buldum buldum ya. Kendi arkadaşım.
Hadi de bulamıyor.
Dur bekle, resmini atayım zaten tanırsan baba bir saniye.
Babam mı?
Babam he telefon bulunmuş. Şey telefonu buldum dedim. Dedi ki tanıyor musun dedim arkadaş. Dedi resmini at. Bir saniye.
Atam.
Baban seni öldürecek. Vallahi kafaya koydu.
Burak abi falan yok.
Seni memlekette gezdirmezler. Haberin olsun. Etek giydirecek oğlum sana. Vallahi etek giydirecekler sana.
Kralının işi değil.
Kralın işi değil.
Anca konuş anasını satayım. Anca bo boş boş konuş.
Kralın işi değil he.
Kardeş tamam bu saatten sonra tamam mı? Etinden korkanın kemiğini tamam mı?
Bak çocuk sana elini uzattı herhalde halak gene artistlik idi sana yani.
Ben sana... Eee? Elini uzattı babasına fotoğraf atır oğlum. Yok el yakmaklaştı.
Elimi uzattım tutmadın diye yaptım la.
Ya yürü git oğlum ya.
Tutsaydın oğlum tutsaydın ha
Elini tutsaydın.
Ne tutacağım?
şimdi. Tutsaydım diyecektim ama yalan.
Şu saatten sonra kardeş tamam ben senin getireceğim telefon paramı vereceğim. Git bu saatten sonra
İstemiyorum.
Senin de paran da.
Allah işinizi gücünüzü rast gelsin.
Ha getirsen iki katını getirirsen öyle faiz mi olur?
He.
Tamam bunu da vereceğim sana on bin lira da para vereceğim. Git bundan sonra benden işiniz olmasın.
on bin değil oğlum on dört bin neye göre on bin?
Yolda yolda görürsen selam bile verme.
Oğlum çek
Oğlum benim kolunu çek bak el kol hareketi yapma bana.
Tamam oğlum vurma bana.
Siktir lan.
Boş boş konuşuyor. Bir elini elini uzatmışmış.
Git oğlum ya.
Ben bir tane lavaboya gideyim geleyim. Bir saniye bir şeye bakacağım.
Oğlum uşak helallik isteme herhalde.
Çizdin mi lan telefonu? Bunu alabilirim belki senden.
Aa.
İyi temiz. Bakacağım eğer.
Alır bunu da alırsan. Parası, hem parasını hem bunu.
Tamam sen on bir Pro alim sen konuşma.
Siktir git oğlum paran kadar konuş.
Sana da bir şey demiyorum kardeş tamam mı?
Ya oğlum bak.
Sana da bir şey demiyorum.
Beni dinle.
Ya bırak.
Oğlum ben yalan.
Oğlum on beş on beş yıldır
Aşırı oturuyorum yüzüme niye konuşuyorsun sen? E çıkar çıkmaz yere arkamdan konuşsan.
Ya tamam git. Kanka sen git yüzün gözün yıka gel kardeş.
bir arkamdan konuş.
Çıkar çıkmaz arkamdan konuşsan.
Ben senin gibi karı mıyım la?
Tamam da dönemez
Karı
Git lan.
gel.
mıyım la ben senin gibi?
Gitmiyorum lan tuvalete.
Karı mıyım ben senin gibi? Geç otur.
Tamam şş, biliyorum.
Gidim tuvalete arkamdan bir ton konuş ha.
Ben senin gibi karı mıyım oğlum?
Siktir git ya.
Tamam kardeş git ben bundan bir ben bundan bir konuşayım.
Sizin, oğlum sizi tanıdığım güne lanet olsun tamam mı?
He.
Sizin gibi size yazıklar olsun.
Sen bundan bir git. Ben bunu ayar
Sana
Ben size o güveni,
çekerim.
yazıklar olsun oğlum.
ben size o güveni veremedim ya, bana da
Sana yazıklar olsun.
Abi sus ya.
yazıklar olsun doğru.
Kardeş sen git bir elini yüzünü
Ya koyacağım şimdi yanına güvenirsin.
La ne koysan oğlum?
yıka gel. Bana dön lan sen de. Tamam baba sen git bir yüzün gözünü yıka gel.
Ya bir siktir git.
Tamam kardeş git git yüzün gözünü.
Mamo çıkıram arkamdan konuşsa haberin olsun.
Baba sen merak etme.
Ben ne arkandan konuşacağım oğlum?
Her şeyi tek tek anlat. Konuş.
La oğlum sikerim seni.
Konuş.
Bak, la bir bırak ya. Ya bir bırak.
Ya
La bir bırak.
Enes tamam.
Ne konuşacağım sikerim yapacağım şimdi ya.
Git ben senden bir konuşayım kardeş gel.
Laleye bak ya. La ne konuşacaksan oğlum?
Ya oğlum sakin ol ya.
Ne konuşacaksan?
Otur lan buraya abi. Oğlum ben yalandan edeyim ben seni satar mıyım geri zekalı. Gel.
Ne satmaz oğlum? Ne diyorsun amına koyayım ya?
Oğlum bak anlamıyorsun. Birine suçu kitleyecek. Senin üstten yiyecek. Çünkü telefonu bulamadılar. O da neydim neydim?
Oğlum öyle bir şey olur mu? Manyak mısın? Benim, ben kimim oğlum?
Beni dinle. O da neydim neydim? Enes'in üstüne oynuyor.
La tamam kardeş lazım değil.
Bekle bekle.
Verin parasını gidim alayım.
Kardeş hele ya. Bilmiyorum ben.
Geç bu tarafa.
Neyse sen buyur.
Gelmiş köşeme oturuyor.
Malda.
Oğlum ben sana dedim gerekirse köşenin kirasını verir ben otururum buraya.
Bulamadın demek sahibini bana mı kilitli sen? Diyeydim vereydim sana oğlum altı bin lira.
Sahibini bulamadın oğlum telefon.
He çalanı bulamadın bana mı kilitli sen?
Oğlum senden başka şüpheli mi var Enes?
Diyeydim ben sana vereydim oğlum.
<laughs> Adamın oğluna bak.
Allah'ım çıldıracağım ya.
Oğlum ne ağzın? Oğlum sen ne ağzın? Az bir dakika.
Sus oğlum sus sus.
Niye lan ağzın götünü ayrı oynuyor oğlum?
La sus.
Hayırdır ne ayaksız oğlum siz? Niye oğlum ağzın götünü ayrı oynuyor?
<laughs> Lan lan.
Oğlum az önce ne dedin şimdi ne diyorsun lan? Oğlum ne ayaksız lan siz?
Ne diyeceğim oğlum?
Ne dedim ki?
Vallahi bu.
Oğlum ağzı götü...
Kardeş ben bir de uşağı ma mağdur kaldı çocuğun telefonu.
Kardeş madem kitleyeceğin biri vardı geldi bana her şeyini anlattı. Dir ki kızını sahibini bulamadı sana kitliler.
La yalan söylüyor.
Yalan söylüyor ne oğlum?
Ma böyle bir şey demez hele geç. O senin gibi kahpe mi lan?
<laughs> Aklımı yiyeceğim manyak mısınız siz?
O senin gibi kahpe mi amına?
Üstün hırsızlık
La
Lan siktir git oğlum
yapsan
oğlum burada
şaka mı
gelip de benim üstüme
la burada kaf
şaka?
iftira atsan oğlum bak.
la burada kafa yiyecek biri varsa bana.
Ha dur ya.
<laughs> Oğlum siktirin gidin manyak mısın? Kamera oğlum.
Allah.
Vallahi video çekeyim oğlum.
Hem hırsızlık yapıyor adamın oğlu hem de benim üstüme iftira atıyor. Benim kardeşim falan
Kamera kayıtta mı?
Kapalı oğlum ya, bu rezilliğinizi mi çekeceğim sizin ya?
Mal ya.
Abi yaptıkları muameleye bak kurban. Ya altı, altı bin lira dedim bir şey değil ki kardeş.
Hadi çıkart ver lan.
La bir şey değilse ver.
La at IBAN'ın gönderim nakitim yok. Vallahi nakitim yok. Ver IBAN'ın şimdi gönderim. Ver la göndermeyen adam değil.
Yaz.
Yani altı bin liranın köpeği olmuşsuz onu da geçtim.
Köpeğine köpeği olacağım lan köpek.
Kalkmış kaç bak. Beni kalkmış burada hırsızlıkla suçlu siz tabii değil.
Kardeşliğin göz ardı edip telefonu çalarken de burada benim üstüme azdır suç atmıyor,
Ben sana insan gibi değilim ki. Şşş.
Lan tamam.
senden de adamımızı kötü
Telefonu çek.
Ben sana
etmeye çalışıyor.
İBAN'ın ver.
insan gibi değilim ki kardeş. Çaldıysan ver. Sen benim kardeşim.
Oğlum tamam ben çaldım.
Dostluğumuzu, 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 dostluğumuzu.
Ben çaldım. Ben çaldım kardeş. Ben çaldım.
Bilirik baba, bağırman gerek yok, sen çaldın.
Ya Allah'ım. Ben sana diyorum ki.
Ver. Ben sana ver IBAN'ın gönderilen bu saatten sonra bunun yüz olmasın kardeş.
Ben sana diyorum ki. Ben sana diyorum ki. Çaldıysam ver. Yani ben parasını istemiyorum.
Tamam al.
Ben telefonun kendisini istiyorum.
Al kardeş. Tamam al kardeş. Al kardeş.
Verirsen namerdem.
Adam akıllı
Tamam al.
Verirsen
Al.
vereceksin artık.
namerdem.
Tamam al kardeş.
Yok.
Hattı matı çıkartamam.
Hem, hem bunu alacaksın hem de üstüne altı milyar daha verecek ettiğimin başı.
Ha doğru faiz demişti.
Bir tane iğne getirsene.
Bak hem bunu verirsen hem de altı milyar geri getireceksin.
Ne sikerim ama.
Adamın oğluna bak, hem burada telefonu çağırıyor hem de beni senden kötü düşürmeye çalışıyor.
Abi konuşma.
Ya bize...
Tamam yeter mi? Devam ki.
Vallahi ya.
Hadi.
Çabuk hadi, seni bekleyeceğiz sabaha kadar. Gel abi yastık da ver bana. Adamın oğluna. Oğlum çok pis yüklü.
Aa kardeş telefonu sıfırlarsan kendin. Bu saat yani beni bundan suçladınız
Ben, ben.
Sen telefonu çalırken benden böyle mi çaldın kardeş?
tamam. Bu saatten sonra bu saatten sonra bu saatten sonra Allah işiniz gücünüzü rast
Sen böyle mi çal? Adam gibi ver o telefonu.
Oğlum adam gibi versene şu
getirsin.
Adam gibi vereceksin o
telefonu.
Sıkıyorsa tamam ha kardeş.
telefonu.
Heh.
Ver.
Bundan sonra siz işinize ben gücüme Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Nereye? Bekle videomuzu çekecek.
Beni bir güne bir gün
Nereye gitsen? Hayırdır?
Nereye gideceksin oğlum?
neyi çeksen?
Videomuzu çekecek. YouTube videomuz var.
Sikerim YouTube
Daha videomuz var oğlum.
Ne
videosunu videosunu.
Koskoca insanlar.
eski sen amına?
Kardeş bitti. Bu saatten sonra benden işiniz gücünüz olmasın.
Neyi bitti oğlum? Videomuzu çekirik, videomuzu.
Bitti kardeş.
Lan neyi bitti?
Oğlum alırsan
Hesabını da alırsan, hesabını
Neyi bitti?
bitti dedim mi bitecek mi öyle?
da az bir dakika.
Ne?
Hesabını da alırsan tamam, ben öbürleri gibi sosyal medyaya falan oynamam. Benim bitti kardeş.
Ha.
Benim için önemli olan dostluktur. Ben parasında da değilim, pulunda da değilim. Bu saatten sonra Allah işiniz gücünüzü rast getirsin. Tamam mı?
Konuşan bir bile amına koyayım.
TikTok, miktok, TikTok'u da vereceğim size. Sonuçta hep beraber yüksek şey yaptık ama.
Ne alacağım oğlum sana TikTok hesabını?
Ha, konuşma amına koyayım.
Kardeş zaten oğlum sikerim senin yaptığın işi bak. Oğlum beni sinir etme bak.
Tamam lan.
Ya bırak sikerim ya.
Tamam. Amına koyayım ya.
Bırak.
Gel buraya kanka tamam gel.
Ya bırak sikerim amına koyayım.
Enes tamam şaka yaptık gel.
Ne şakası oğlum?
Gel vallahi şaka yaptık.
Ne şakası? Sikerim bile şakayı ya.
Kanka kışkırtma yaptık gel.
Eee şimdi sen nane yemedin mi?
Ya sikerim.
<laughs>
Şimdi sen nane yemedin mi?
Oğlum sikerim seni yapacağınız.
Kanka şaka yaptık.
Kışkırtmanın amını ya. Lan bırak.
Abi tokat attı ya. Eee şimdi sen nane yemedin mi?
Kışkırtma yaptık kanka sana.
Oğlum böyle kışkırtma mı olur?
Oğlum senin zaafın buydu neydi?
Tamam da kardeş bu kızlıkla
Oğlum ayıptır vallahi yanağım yandı ya.
Gördün mü lan yanağını? Kızarmış.
hak ettin.
Ama öyle koy koydum ki kutu.
Canım benim oy oy.
Kardeş hakkını helal et. Bilirsen hayatta öyle bir şey yapmam ben yani. Öyle bir insan olmadığımı bilirsen.
Abi de oğlum üstünden o kadar şey geçmiş. Madem şey sen git polise de.
Ver lan parasını ver lan.
Mavi yine seni.
Kardeş.
Parasını ver lan.
Mafkala ya.
Evet Enes şimdi düşüncelerini alalım.
Oğlum işte bak ben diyeceğim ya, polis beni çapraz sorguya alır kardeş, tamam mı? Yani o zaman bile ben hani kendimden şüphelendim. İle sorguya alırlar ki ben bile para verip alasım var telefonu.
Ne hissettin?
Oğlum benim ayağım titriyor vallahi.
Kanka oğlum biz biliriz senin bu konuda zaaf olduğu biliriz ya, o yüzden bile buradan girelim.
Kanka bir de kızlık şey yani.
Şimdi bu tür konularda biliyoruz zaafın var yani böyle gelemiyorsun, o yüzden buradan vuralım daha iyi olsun.
Canım ya.
La şimdi ilk başta ilk başta dedi.
Boynu boynu kızarmış işte lan. <laughs>
Günah la.
Oğlum ilk başta dedim kurgu dedim.
Oy canım.
Tamam zaten dalgaya aldım. Böyle gülürdüm gülürdüm eğlenirdim. Furkan abi başındaydı. Furkan abi de çıktı gitti. O dedim ne oluyor oğlum? Vallahi ben bitirirdim.
Ama harbi ben yaparken bile ben bile kötü oldum ha.
Ben bugün bu evden çıksaydım eğer, vallahi ben bir daha aynı kameranın karşısına çıkmazdım. Eğer gerçek olsaydı tabii.
Yeter, adın hemen harften çıkart, Enes Çakmak resmi yap. Hadi. Hadi.
Kardeş bura ilaçlar.
Artık alf değilsin.
Ya normal şey yapsın. Beni ağaca bağlasaydınız, yumurta un mum kırsaydınız daha hayırlı.
Orhan bir peçete alabilir miyiz kanka, şuralar battı ya.
Tamam onlara gerek yok zaten, kapanışı yapalım. Biz izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Daha fazla, daha güzel videoların gelmesi için arkadaşlar kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Yine merak ettiğiniz sorular olursa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Instagram hesaplarımızın hepsi burada olacak.
Çekmemizi istediğiniz videolarda yorumlarımızda belirtin. Biz de onlardan örnek alıp kopya çekelim, şey yapalım.
Kopya çekelim.
Videomuzu çekelim. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Ya bir tane öpeyim lan seni. Ya değil mi? <laughs> Hadi bay bay.